Merhaba sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa olanlar. Bugün sizin için çok güçlü bir tarot açılımıyla karşınızdayım. Önümüzdeki dönemde sizi neler bekliyor? Kim hayatınıza geri dönmek istiyor? Hangi fırsatlar kapınızı çalıyor? Hepsine birlikte bakacağız. Kartlarınızda hem kaderi hem de kendi gücünüzü bulacaksınız. Bu videoyu izlerken lütfen sizlerden niyet belirlemenizi istiyorum. Aşk mı, para mı yoksa sadece ruhsal bir yolculuk mu istiyorsunuz? Ne istediğinize karar verin. Kalbinizden geçen dileği ben kartlarınızı karıştırırken sizler de seçin. Çünkü bu açılım niyet eden herkesin enerjisine dahil olacak ve buna göre şekillenecek. Hazırsanız Boğa burcu için kartlarımızı tek tek açalım ve evrenin size hangi mesajları gönderdiğine birlikte bakalım sevgili boğalar. Hadi bakalım. Boğa ve yükselen boğa burcu niyetiyle niyet ediyoruz. Karma yaratmamaya niyet ediyoruz. Evet. Bugün kartlarımızda çok derin ama bir o kadar da güçlü bir enerji hissiyatı var sevgili boğa burçları. Sanki bir yanda duygusal karmaşalar, bir yanda sessizliğin enerjisi ya da sessiz hisler, diğer yanda da kendi iç gücünüzü yeniden hatırlamanız var. Kupa şövalyesi ters geldiğinde kalbinizde sakladığınız bir duygunun artık taşma noktasına geldiğini gösterir. Zaten ilk kartınız olarak açılmış. Ama hemen ardında açılan Azize kartı ve Kupa Kralı da sizlere diyor ki artık duygularınızı saklamayın, sezgilerinize güvenin. Çünkü hayatınızda yakın dönemde bir şey netleşmek üzere. Kupa üçlüsü burada bir kutlama, bir buluşma, belki de uzun süredir görmediğiniz biriyle yeniden karşılaşma enerjisini taşıyor. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü tılsıması ters olarak açılmış ve kılıç kralı da ters olarak gelmiş. Aceleyle alınan kararlar veya kontrol kaybı enerjisini burada bizlere veriyor. Evren sizi güç kartıyla burada aslında dengede kalmaya çağırıyor. Kendinizi bastırmadan, duygularınıza yenilmeden sabırla ilerlemeniz gerekiyor. Tabii ki Buradaki tılsım yedilisi ve yanında açılan şövalye kartı gösteriyor ki emeklerinizin karşılığı gelecek. Ama biraz daha zamanı var. Daha yavaş adımlarla geliyor bu emeklerin karşılığı. Ve son kart, yani bu açtığım ilk etaptaki son kart sizlere diyor ki son zamanlarda sanki sadece sizi düşünceleriniz hapsediyormuş. Gerçekte çok özgür bir ruha ve tutuma sahip olduğunuzdan bahsediyor. Önce kendi zihninden kurtuluyor aslında burada. O yüzden biraz bu zihin karmaşasından arınıp bazı şeylerin kontrolünü tekrar ele alman gerekebilir sevgili Boğa burcu. Hemen şöyle devam etmek istiyoruz. Enerjisel olarak bize neler gösterecek? Evet. Yakın dönemde yine değnek yedilisiyle aslında gereksiz mücadelelerden kendinizi geri çekeceğinizi görüyorum. Ve bazen her şeyi korumaya ya da herkesi kontrol etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Herkesi idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama bu kart diyor ki herkesin savaşını sen veremezsin sevgili boğa. Bırak kimsenin yükünü sen taşımak zorunda değilsin. Ve hemen ardından burada tılsım üçlüsü açılıyor. Bu çok güzel bir işaret. Artık bir şeyleri yeniden inşa etme zamanın geldi. Bir işbirliği, ortak çalışma, hatta yeni bir gelir kapısı anlamına geliyor bu kartın enerjisi. Belki işte bir yere iş başvurusu yaptınız ve evet burada güzel haberlerin geleceğinden bahsediyor. Zaten buradaki tılsım asınız ters olarak açılmıştı. İşte geçmiş dönemde elinizden ani para çıkışları olmuş, var olan bir paranız bir anda bitivermiş gibi bir takım enerjileri, parasal döngülerinizin son işte geçen birkaç aylık dönemde çok sıkışık geçtiğini aslında tılsım asının ters açılması bize bildiriyordu. Ama bu dönemde yeni bir gelir kapısı, beklenen paranın gelmesi, işle ve maddiyatla ve özellikle kariyerle alakalı yükseliş haberlerini de burada kartlar bizlere bildiriyor.
Yakın gelecekte bir ekip kurabilirsiniz, bir proje başlatabilirsiniz ya da sadece kendi planınızı yeniden yapılandırabilirsiniz olarak görünüyor. Ve sevgili boğa burçları, yine burada bir dönemin tamamlandığını, bir evlilik, taşınma, yuva kurma ya da kendi iç huzurunuzu bulma hali burada bizlere gösteriliyor. Evren sizi ödüllendiriyor ama önce kendinizi kutlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Savaş arabası bu noktada size artık kontrolün sizde olduğunu söylüyor. Yönünüzü sizler belirliyorsunuz ve ipleri ele aldığınız bir dönemin içerisine doğru gidiyorsunuz. Tabii ki önümüzdeki günlerde fiziksel bir yolculuk, taşınma ya da net bir karar alma anlamında barındırıyor bu kartın enerjisi. Boğa burcu için yıllardır beklenen özgüvenin patlaması aslında yakın dönemde hayatına geliyor olacak. Kupa dokuzlusu burada bana bir dilek enerjisini veriyor. Ne dilediysen ben bu açılımı yaparken gerçekleşme zamanı geliyor. Evren seni yakın geçmişte test etti. Çok zor süreçlerden geçtin. Sabrının adeta böyle son aşamalarına kadar geldin biliyorum. Ama şimdi ödülünü alma zamanı diyor. Senin için küçük bir mucize enerjisi aktif sevgili Boğa burcu. Özellikle gelecek önümüzdeki 2 ay içerisinde maddi veya duygusal anlamda bir rahatlama görünüyor. İmparatoriçe zaten burada benim için Boğa burcunun hani enerjisinin ta kendisi. Toprak, sabır, bereket, dişil güç, sezgi. Bu kart senin kendi kimliğine dönmen, yeniden doğman anlamını taşıyor. Evren diyor ki artık kendi değerinle ayağa kalk ve kimseye bir şeyleri kanıtlamaya ihtiyacın yok. Bu hem iş hayatınla alakalı olabilir hem de aşk hayatınla olabilir. Ve zaten bu dönem iş ya da aşkla alakalı büyümelerin geliyor. Görünür oluyorsun. İstediklerini yapabilecek, artık kendini bastırmayacak potansiyele sahip oluyorsun sevgili Boğa burcu. Evet, bu dönemde kısa bir dinlenme sürecin olabilir. Kendini çok fazla da yormaman gerekiyor. Çünkü bundan sonrası için çok hareketli bir dönem başlıyor ki zaten biz boğalar, ben de boğa burcu olduğum için bunu çok iyi bilenlerden biriyim. Hani böyle dinlenmeyi, hani kendi konforumuzu seven enerjilere sahibiz. Evet, yine burada bir süre dinlenme aşamaların olacak ama bu senin daha güçlü bir şekilde ayağa kalkman için sana verilen süreç olarak görünüyor.
Zaten değnek ikilisi de sana yepyeni bir vizyon sunuyor. Yeni bir yön, yeni bir karar, hatta şehir veya ülke değişimi de büyük bir potansiyel olarak görünüyor. Artık ne istediğini biliyorsun. Şimdi onu gerçekleştirme zamanı diyor kartların enerjisi sevgili Boğa burcu dostum. Evet sevgili Boğa, bu açılım sana şunu söylüyor. Zihinsel zincirlerini kır. Kalbini yeniden aç ama bu sefer kendi şartlarınla. Artık kendini kimseye ispat etmeye çalışmak zorunda değilsin. İçsel gücün, sabrın, emeğin seni ödüllendirecektir. İlk açılımın karanlığı bu ikinci açılımla birlikte yerini ışığa bırakıyor ve hatırlaman gerekiyor. Kupa dokuzlusu, İmparatoriçe ve değnek dörtlüsü aynı açılımda geldiğinde bu evrenin sen hak ettin deyişidir sevgili Boğa burcu dostum. Bu dönem senin yeniden doğuşun ve bu kez kimse senin ışığını söndüremeyecek. Evet. Bugünlük bizden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.